Evet sevgili hanımlar, şimdi birinci bölümde muşabağın e, karşılıklı iki giden bacağını yaptık. İkinci bölümde ise muşabağın dönüş kısmını yapacağız beraber. Şimdi telim burada kalmıştı. Bunu gelip hemen tepe kısmından kapatıp, yani solda kalan telimi sağ tarafa atıyorum. Hemen altından çıkıyorum. Bu şekilde çektim. Buradan yukarı doğru tekrar atıyorum. Çapraz bir atış. Çapraz atışı attıktan sonra hemen altına geçiyorum. Telimi her seferinde yön veriyorum. Çekiyorum. Tekrar tepeyi kapatıyorum. Hemen altına geçiyorum. Çekiyorum. Çapraz atış, çapraz atışımı atıyorum. Altından çıkıyorum. Ve tepemi kapatıp hemen altından çıkıyorum. Çektim. Tekrar ne yapıyorum? Son bacağını da yapıyorum. Bacağını yaptıktan sonra benim hemen yanına ikinci sırayı yapmam gerekiyor. Buradaki yan yana olan bacaklar ortak bacaklardır. Yani bu ne demektir? Alıyorum. Hemen buradan çıktım. Desenin şekline göre değişir bu arada. Ben düz gidiyorum. Buradan hemen aynı bacağın üstüne bir iki üç yana doğru bir iki üç yapıyorduk ya. Tekrar attım. Ve bunun hemen şöyle altından çıkıyorum ikinci sıra için. Çektim. Yukarı doğru üç, yana doğru üç. Şimdi başlangıçta ne yapıyorduk? Bunun aynısını devam ettiriyorum. Yukarı doğru üç, yana doğru üçtü. Zaten buradaki bacağım belli. Ekstra bir şey yapmama gerek yok. Çektim. bir iki üç, yana doğru bir iki üç aldım. Çektim. Tekrar verev bacak ve alt çektim. Tekrar bir iki üç, yana doğru bir iki üç aldım. Tepeyi kapatıyorum ve hemen altından geçiyorum.